2014 yılında İznik Gölü'nün berrak sularının altında kimsenin farkında olmadığı dev bir yapı keşfedildi. Uydu görüntülerinde ortaya çıkan bu silüet uzmanları bile şaşırttı. Çünkü gölün dibinde 1500 yıllık bir bazilika neredeyse hiç bozulmadan duruyordu. Bazilikanın MS 4. yüzyılda Aziz Neophytos adına inşa edildiği düşünülüyor. Ancak depremle yıkılıp gölün içine gömüldüğü tahmin ediliyor. Yalnız hikaye burada bitmiyor. Dalgıçlar yapıya indiğinde şaşırtıcı detaylar gördü. Dev kolonlar, düzgün taş örgüler, haç planlı bir ana salon ve en önemlisi yapının tam ortasında bir mezar odası. Bu mezarın Aziz Neofitos'a ait olabileceği düşünülüyor. Fakat yapılan incelemelerde mezar tamamen boş bulundu. Daha da gizemlisi, bazilikanın altındaki taş zeminin altında başka bir yapının izleri olduğu fark edildi. Bazı arkeologlar bunun bazilikadan daha eski, belki de Roma öncesi bir tapınak olabileceğini söylüyor. İznik Gölü'nün suyu zamanla yükselmiş olsa da bazilikanın tamamen su altında kalması hala tartışmalı bir konu. Deprem mi? Kayıp bir yerleşim mi? Yoksa doğal olmayan başka bir olay mı? Bugün Batık Bazilika, Türkiye'nin en gizemli arkeolojik keşiflerinden biri. Her taşında ayrı bir sır saklı. Ve uzmanlar hala gölün karanlık sularının altında keşfedilmeyi bekleyen daha büyük bir yapı olabileceğini düşünüyor. İznik sadece bir göl değil, geçmişin hala konuşan bir aynası.